Merhaba sevgili gençler, ben Batman Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Kendal İhsan Göl. Batman Milli Eğitim'in sizler için hazırladığı telafi eğitimine devam ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz kimya her yerde. onuncu sınıf kimyanın son konusu arkadaşlar. Şimdi konumuza geçelim. İlk önce temizlik maddelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. İnsanoğlu tarih boyunca kirlerinden arınmak için çeşitli temizlik maddeleri kullanmıştır. Sabunun keşfedilmesi kişisel bakım ve temizlik konusunda çok önemli bir yer tutar. Sabun bitkisel veya hayvansal yağların bitki külleriyle birleştirilmesi yoluyla uzun yıllar boyunca üretilmiş ve kullanılmıştır. Sabunlar ve deterjanlar. Günümüzde kullanılan en yaygın temizlik malzemeleri sabunlar ve deterjanlardır. Sabunlar bitkisel veya hayvansal yağların sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla tepkimesi sonucu elde edilir. Sabun dediğiniz şey yağ asidi, yağ asidi artı, artı sodyum hidroksit veya, veya potasyum hidroksittir. Bunun sonucunda bir tuz oluşur. O tuza biz ne diyoruz? Sabun diyoruz. En belirgin nedir? Stearik asit ve sodyum stearatın oluşumuyla oluşur. So- sodyum hidroksit ile katı sabun, potasyum hidroksit ile sıvı sabun elde edilir. Yani Arap sabunu dediğimiz yumuşak sabunu. Şu böyle bu çizgiler neyi ifade ediyor? Karbon hidrojeni ifade ediyor. Bu da nedir? Sabunun baş kısmını ifade ediyor. Baş kısmı bu hidrofildir. Hidrofil. Hidrofil demek suyu seven taraf demektir. Bu taraf ise karbon ve hidrojenden oluşan organik apolar kısımdır. Bunlar hep karbon arkadaşlar. Buraya biz ne diyoruz? Suyu sevmeyen taraf diyoruz. Yani hidrofob kısım diyoruz. Deterjanlar da tıpkı sabunlara benzer formülleri vardır. Fakat deterjanlarda şunu unutmayacağız. S O üç var arkadaşlar. S O üç deterjanlar petrol türevi organik bileşiklerden elde edilir. Toz, sıvı, jel ya da tablet formunda olabilir. Bu da benzendir. Benzen, içinde benzen olmayabilir. Yani aslında şunu demek istiyoruz. Nedir? S O üç, S O üç sodyum gördüğünüzde sabundur. C O O H sodyum gördüğünde ise bak bu deterjan oluyor. Deterjan. Bu da ne oluyor? Sabun, sabun oluyor. Sabun ve deterjanların genel formülleri. Sabunlar bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde edilir. Deterjan petrol türevi organik bileşiklerden elde edilir. Sabun doğada kolayca zararsız türlere parçalana, parçalanırlar. Yani doğaldır. Doğaya zarar vermez.
Deterjan doğada uzun yıllar parçalanmadan kalırlar. İnsan vücuduna zarar vermezler sabunlar, insan vücuduna zarar verirler. Kalıcı su ve toprak kirliliğine yol açmazlar fakat deterjanlar su ve toprak kirliliğine yol açarlar. Tekstil ürünlerini fazla yıpratmazlar. Deterjanlar tekstil, tekstil ürünlerini yıpratırlar. Sabunun Sabun sert sularda iyi temizleme yap, yapmaz, yapamazlar. Deterjanlar zaten bunun için yapılmıştır. Sert sularda iyi temizleme yapabilirler. Sert sularda fazla miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunduğu için sabunlar bu iyonlarla çökelek oluşturur ve temizleme özelliklerini kaybederler. Bu nedenle aynı temizlik etkisi için daha fazla sabun harcamak gerekiyor. Deterjanlar ise sert sularda çökelek oluştur, oluşturmazlar. Bu nedenle temizleme özelliklerini her türlü suda korurlar. Örnek bir. Aşağıdakilerden hangisi hem sabunların hem de deterjanların özelliğidir? Bitkisel yağlardan olma, hayır, bu sabunlara aittir, olmaz. Su ve toprak kirliliğine yol açmaz, bu deterjana aittir. Sert sularda iyi temizleyebilme deterjana aittir. İnsan vücuduna zarar vermeme sabuna aittir. Katı ve sıvı formda her ikisi için de geçerli bir özelliktir. Evet, deterjan ve sabunun temizleme özelliğine geçelim arkadaşlar. Sabun ve deterjan taneciklerinin ortak özelliği baş ve kuyruk olmak üzere iki kısımdan meydana gelmiştir. Gel oluşmalarıdır. Baş suyu seven taraftır. Kuyruk ise suyu sevmeyen taraftır. Baş kısım polardır. Polar. Diğer kuyruk, kuyruk kısmı ise apolardır. Kir vücutta ve herhangi bir yüzeyde bulunan görüntü ve sağlık açısından sorunlar oluşturabilecek istenmeyen maddelere denir. Kirler su ile kolayca uzaklaşabilen toz, toprak, çamur gibi anorganik yapıda olabileceği gibi suda çözünmeyen yağ benzeri organik maddelerden de oluşabilir. Ya şurada kir var. Kir var. Ne oluyor? Böyle sabun etrafını sarıyor böyle. Etrafını sarıyor. Misi, e, miselleme, misel oluşturma diyoruz. Misel oluşturma. Sabun ne yapıyor? İşte burada da su molekülleri var arkadaşlar. Su molekülleriyle sabun molekülleri arasında nedir? Böyle bir dipol dipol bağı oluşuyor. Burada dipol dipol bağı oluşuyor. Polar polar ya. Dipol dipol etkileşimi oluyor. Şurada ise nedir? İkisi apolar, yani kir apolar. Şurası apolar olduğuna göre burada da bir London bağı oluşuyor. London bağı oluşuyor. Sabun ve temiz deterjanların etkisi yağlı kirler üzerinde gözlemlenir.
Sabun ve deterjanların kirlere etkisi az önce çizdiğimiz benzer arkadaşlar görüyorsunuz. Ne oluyor? Sabun kirleri parçalayarak suyla birlikte akıp gidiyor. Suda çözülmüş deterjan molekülleri hidrofob uçlarıyla kire tutunurlar. Deterjan molekülleri kirin etrafını sararlar. Deterjan molekülleri hidrofob uçlarıyla kiri hapsederken hidrofil uçları ile de suya tutunurlar. Bu şekilde kir yüzeyden uzaklaştırılır. Örnek ikiye bakalım. Yukarıda X, Y, Z maddeli şekilde verildiği doğrultuda birbirleriyle etkileşmektedir. X maddesi yağlı bir kir olduğuna göre o zaman apolardır bu. Apolar. Bu hidrofobtur. Hidrofob apolar. Bu ne oluyor? Z de sudur. H iki O. Y maddesi sabun değildir. Deter S O üç var gördüğünüz gibi. Yanlış bu. Z maddesi su olabilir. Olabilir. Y maddesinin apolar kısmı X ile etkileşir. Bu da doğru. Cevabımız ne oluyor? iki, üç oluyor. Kişisel temizlik malzemelerinin fayda ve zararları. Temizlik insan ve çevre sağlığı için çok önemli bir şey. Görüyorsunuz bugünlerde koronavirüsten dolayı ne kadar önemli olduğunu hepimiz gördük. Yetersiz temizlik birçok hastalığa neden olur. Kişisel temizlik el, yüz, diş, vücut temizliği olarak sınıflandırılabilir. Kişisel temizlikte en çok kullanılan temizlik malzemeleri şunlardır. bir. Katı sabun. Yağ asitlerinin sodyum tuzudur. O zaman şöyle yazayım ben. C on yedi H otuz beş C O O sodyum tuzudur. Buna biz sodyum stearat diyoruz. Sodyum, sodyum stearat. Arat diyoruz. Stearik asidin e, sodyum hidroksit ile etkileşiminden meydana gelmiştir. El ve vücut temizliği için kullanılmasının yanında narin çamaşırların temizlenmesinde de kullanılabilir. Kalıp veya toz halinde ticari formları bulunur. Peki faydaları nelerdir? Kirlerin suyla uzaklaştırılmasını sağlar. Elde edilmesi kolay olduğu için ucuz ve ulaşılabilir bir malzemedir. Doğaldır. Cildi deterjan tür maddelere göre daha az tahriş eder. Doğada kolayca parçalanıp zararsız türlere dönüşebilir. Bu nedenle çevreye olumsuz bir etkisi yoktur. Zararları nedir arkadaşlar? Cilt kuruluğuna ve alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Tek kullanımlık olmadığından farklı kullanıcılar arasında mikroorganizmaların yayılmasına neden olabilir. Bu nedenle herkese açık yerlerde kullanımı uygun değildir. Köpüklü veya ıslak bırakıldığında yüzeyinde bakteri ve mantar üreyebilir. Buna dikkat edeceğiz. Onun için sıvı sabunlar kullanılıyor.
Sıvı sabun yağ asitlerin potasyum tuzudur. Yani C on yedi H otuz beş C O O potasyum nedir? Sıvı sabun, Arap sabunu diyoruz. El ve vücut temizliği için kullanılabildiği gibi ev temizliğinde de kullanılabilir. Faydaları nelerdir? Kirlerin suyla uzaklaşmasını sağlar. Cildi katı sabunlara göre daha az kurutur ve tahriş eder. P H değeri katı sabunlara göre cilt için daha uygundur. Biliyorsunuz sabunların üzerinde beş nokta beş yazar P H'ı. P H yüksekse vücut ne olur? E, vücudumuz yani elimiz kuru olur. Herkese açık yerlerde kullanım için daha uygundur. İhtiyaç duyulan kadar alınabilen basmalı sabun kutuları dispanser sayesinde farklı kullanıcılar arasında mikrop geçişine neden olmaz. Peki zararları nelerdir? Kalıp halinde bulunamadığı için ek bir ambalaj içinde saklanır. Bu tür ambalajlar plastik tür malzemeler olduğu için çevre sorunlarına zarar verir. Plastik ambalaj kullanımı ayrıca ülke ekonomisine de zarar verir. Durulanma süresi katı sabunlara göre daha uzun olduğundan dolayı su sarfiyatını artırabilir. Şampuanlar. Şa- saçlardaki yağ, toz ve kirlerin temizlenmesi için kullanılan temizlik malzemelerine şampuan diyoruz. Ancak günümüzde vücut temizliği için de şampuanlar üretilmektedir. Peki bunların faydaları ne? Farklı saç tipleri için geliştirilmiş formları bulunur. Bu nedenle kullanıcılar ihtiyaçlarına, ihtiyaçlarını daha rahat karşılar. Kozmetik anlamda daha canlı, parlak ve kolay taranan saçlar elde edilmesini sağlar. Farklı saç sorunlarına yönelik çözümler sunabilir. Kepek giderme, saç dökülmesini önleme, yağlanmayı önleme, hızlı uzama gibi faydaları vardır. Zararları ne arkadaşlar? Saç derisinde doğal olarak bulunan, bulunması gereken cildin ürettiği yağı da temizlediği için saçların daha güçsüz olmasına neden olur. Saç dökülmesine neden olabilir. Deterjan türevi olduğu için petrolden elde edilir. Yani bu doğal değil. Bu nedenle ülke ekonomisine zarar verir. İçerisinde birçok kimyasal madde bulunduğu için alerjik reaksiyonlara ve çeşitli saç derisi rahatsızlıklarına yol açabilir. Doğal bir ürün olmadığı için doğada parçalanması zordur. Bu nedenle fazla kullanımı çevre sorunlarına yol açabilir. Plastik ambalajlarda saklandığı için aşırı plastik kullanımına bağlı sorunların artmasına neden olur. Şu örneğe bakalım. Verilen özelliklerden hangileri hem katı hem de sıvı sabunların özelliğidir? Yağlardan elde edilme var. Cilte kuruluğa neden olma katı sabuna ait, sıvı sabuna ait değildir. Alkali metal içerme, evet. Alkali metal dediği sodyum veya potasyum.
Diş macunu. Dişlerin temizliği için kullanılan bazik bir temizlik malzemesidir. Faydaları ne? Yemekler genellikle ağızda asidik bir ortam oluştur, oluşmasına neden olduğu için diş macunları mekanik temizliğin yanında bazik yapısı sayesinde ağız içinin nötrleşmesini sağlar. Yapısında bulunan florür dişleri güçlendirir ve çürümelerini azaltır. Genellikle yapısında bulunan mentol ve benzeri aromalar nefesi ferahlatır ve ağız kokusunu azaltır. Peki zararları yok mudur? Elbette zararları vardır. Fazla kullanımı diş minesinin aşınmasına. Ne yapacağız? Diş macunu az kullanacağız arkadaşlar. Diş hassasiyetine veya diş kayıplarına neden olabilir. Yapısında bulunan florürün fazla kullanımı dişte renk değişikliğine neden olabilir. Doğal bir ürün değildir. Bu nedenle çevre kirliliğine neden olur. Örnek dört. Kişisel temizlik malzemeleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şampuanlar saç dökülmesine neden olabilir. Doğru. Diş macunu bazik yapılı bir maddedir. Doğru. Katı sabunlar ıslak bırakıldıklarında üzerlerinde bakteriler üreyebilir. Evet. Şampuanlar doğal maddeler midir? Hayır, yanlış. Diş macunu diş minesini aşındırabilir. Elbette bu da doğru. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemelerine bakalım arkadaşlar. Hijyen amaçlı sağlığa zarar verebilecek durumlardan kaçınmaya ve bu tür durumlardan korunmak için alınan temizlik önlemlerine hijyen denir. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemeleri şunlardır arkadaşlar. Çamaşır suyundan bahsediyoruz ilk önce. Sodyum hipoklorit formülü bu. Seyreltik bir çözeltisidir. Yani tamamı arkadaşlar böyle çamaşır şu formül değil. Ağartıcı özelliğe sahiptir. Yükseltgen özelliğe sahiptir. Yükseltgen özelliğe sahip olduğu için mikropları öldürür. Renkleri açar. Cilde temasından kaçınılmalıdır. Deri hücrelerine zarar verip ciltte tahrişe yol açar. Her türlü ev, iş yeri, alışveriş merkezi, okul, hastane gibi halka açık ya da kişisel alanda hijyen amaçlı kullanılır. Beyaz çamaşırların temizliği için kullanılabilir. Ancak renkli çamaşırların rengini ağarttığı için kullanılmaz. Kireç kaymağı. Kalsiyum hipoklorit. Kalsiyum hipoklorit, kalsiyum artı iki olduğu için arkadaşlar şu şekilde olan bir bileşik. C C L O iki olacak.
Sönmüş kireç su karışımından klor gazı geçirilerek elde ediliyor. Yükselgen özelliğinden dolayı mikro, mikroorganizmaları öldürür. Tablet ya da toz formlarında bulunabilir. Halk arasında hijyen dışında reçellerde veya tatlılarda bazı meyvelerin dağılmasını önlemek için meyveyi sertleştirmek amacıyla kullanılmaktadır. Buyurun, ne kadar garip şeyler. Onun için dikkat etmek lazım. Kişisel temizlikte kullanılan maddelerle ilgili plastik ambalaj atı oluştura, oluştururlar. Hepsi değil. Toprak ve su kirliliğine yol açarlar. Hepsi değil. Petrol türevi maddelerden elde edilirler. Hepsi değil arkadaşlar. Bunların hiçbiri doğru. Yani daha doğrusu doğruluğu kesin değildir. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik maddeleriyle ilgili kişisel temizlik içinde kullanılabilirler. Hayır. Bu ev iş yeri için kullanılır. Hipoklorit iyonu içerebilirler. Doğru. Yükselgen özellik gösterirler. Sodyum hipoklorit gibi çamaşır suyu mik- mikroorganizmaları öldürürler. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız iki, üç ve dört. Peki polimerler ne demek? Polimer olayı, polimerleşme olayı nedir? Kelime olarak poli, çok, mer kelimelerinin birleşiminden türemiştir ve çok parça demektir. Küçük bir veya birkaç molekülün ucuca eklenmesiyle binlerce tekrarlayan birimlerden oluşan çok büyük moleküllerdir. Tekrarlayan en küçük birime mer diyoruz. Kendisini oluşturan küçük moleküle monomer diyoruz. İki monomer bir araya gelince dimer oluyor. Üç monomer trimer oluyor. Dört monomer tetramer, çok monomer polimer oluyor. Burada görüyorsunuz böyle ne yapıyor? Birbirini tekrarlayan böyle bölümler var. Aynı bölümlerden meydana gelmiştir. Yani şey gibi düşünün, bir zincirin halkaları gibi. Halkalar monomerdir, zincir polimerdir. Polimerler doğal olarak doğada ulaşabileceği gibi günümüzde yapay olarak da elde edilebilirler. Nişasta, selüloz, pamuk, proteinler, bunlar karbonhidratlar, bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar doğal polimerlerdir. Polimerlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Polimerleşme doğada kendiliğinden gerçekleşebilen bir olaydır. Tamam. Polimerlerin tekrarlayan en küçük birimine trimer denir. Hayır, monomer denir. Yanlış. Polimeri oluşturan küçük moleküllere monomer denir. Selüloz doğal bir polimerdir. Doğru. Polimer kelimesi kelime anlamı olarak çok parça demektir. Bu da doğru. Kauçuk. Yani aslında kauçuğun kullanılmadığı yer yok. O kadar ki geniş bir kullanım alanı var. Doğal kauçuk, kauçuk ağacından elde edilen beyaz bir sıvıdan üretilir. Günümüzde petrol türevi ürünlerin, ürünlerden yapay kauçuk elde edilebilmektedir. Kauçuğun çok geniş kullanım alanları vardır. Bunlardan bazıları otomobil lastiği, silgi, yer döşemesi, ayakkabı tabanları, temizlik ve ameliyat eldivenleri, oyuncak toplar, kablo yalıtımı, ambalaj poşetleri ve benzeri. Polietilen.
Şimdi bakın bunların formülleri arkadaşlar son sınıfta lise dörtte göreceksiniz. Burada yani çok fazla bilmeniz, yani daha doğrusu bilirseniz iyi olur. Bazılarının formüllerini yazacağım ben arkadaşlar. Evet. Polietilen nedir? İşte etilen gazı, etilen gazının, etilen gaz dediğimiz şu çift bağların açılıp en az bin tane monomerin böyle açılmasıyla oluşur. Isı ve basınçla yapılıyor bu. Ve buna N diyoruz. Polimerlerin formülü müfredatta olmamasına rağmen monomer ve polimeri ayırmak için bir örnekle belirtilmiştir bu. Dikkat ederseniz. Etilenin polimerleşmesi sonucu elde edilir. Sentetik bir polimerdir. Kullanım amaçlarına göre düşük yoğunluklu ya da yüksek yoğunluklu olarak farklı türlerde üretilebilir. En yaygın kullanım, kullanılan polimer türlerinden biridir. Başlıca kullanım alanları market poşetleri, oyuncaklar, gıda saklama kutuları, boya kutuları, sepet, leğen, mutfak gereçleri, çanta ve benzeri şekilde sırala, sıralayabiliriz arkadaşlar. P E T, politereftalat, glikol ve tere, tereftalik asidin önce birleşip sonra polimerleşmesi sonucu elde edilen bir polimerdir. P E T günlük hayatımızda çok fazla yer bulan bir polimer çeşididir. En çok su, meşrubat, sıvı yağ ve deterjan kutularında kullanılmaktadır. Amin ve asit klorür türü organik bileşiklerin önce birleşip sonra polimerleşmesi sonucu elde edilen özel bir polimer türüdür. Çok sağlam bir plastik türü diyebilirsiniz. Dayanıklı bir malzeme olduğu için başlıca kullanım alanları kurşun geçirmez yelekler, ısıya dayanıklı kıyafetler, miğferler, uçak kanadı, gemi halatı, araç zırhı, tırmanma ipleri şeklinde sıralayabiliriz. P V C. P V C vinil klorür. Vinil klorür dediğiniz şu. Hani göstereyim formunu. Birkaç tanesini böyle göstereceğiz. Bu vinil klorurdur. Bunu böyle siz ne yapıyorsunuz? Çift bağını açıyorsunuz. Tabii neyle açıyorsunuz? Isı ve basınçla şu şekilde geliyor. Buna işte P V C. Bu vinil kloru, bu polivinil kloru oluyor. Dış ortam şartlarına dayanıklı bir malzeme olduğu için daha çok kapı pencere doğraması olarak kullanılır. Ayrıca kirli su, temiz su ve gider boruları çatı ve yer kaplamalarında kullanılıyor.
Politetrafloretilen, teflon. Teflon dediğiniz madde politetrafloretilenin, işte formülü bu. N. Politetrafloretilen başta kullanım alanları yanmaz, yapışmaz mutfak gereçleri ve endüstri kaplarıdır. Teflon, teflon C F dört, burada kar, flor eksi birdir, karbon değeri artı dört olduğu için yanmayacak. Bir merkezi bir atom en yüksek değerliğinde ise yanmaz. Sürtünmenin az olması gereken araç parçalarında ve bilye iç yüzeylerinde kullanılır. Polistiren. Stiren vinil benzen demektir. Vinil benzen dediğimiz formülde şu. Vinil benzen. Bu da benzen şöyle. Bunu böyle ne yapıyoruz? En tanesini ne yapacağız? Bu çift bağı açacağız. Mono, vinil benzen feniletilen monomerinin polimerleşmesi sonucu elde edilir. Genellikle yalıtım malzemesi olarak bina dış cephelerinde mantolama işlemlerinde kullanılır. Ayrıca elektronik malzeme kutularının içinde koruyucu olarak tek kullanımlık çatal, kaşık, bıçak, bardak taba- tabaklarda yumurta, meyve, sebze, tavuk ve et ürünlerinin ambalajlanmasında kullanılabilir. Halk arasında strafor olarak bilinir. Strafor duymuşsunuz arkadaşlar. Polimerlerin, polimerlerin olumlu ve olumsuz özellikleri. Olumlu özelliklerinden bahsedelim. İşlenmeleri kolaydır. Genellikle esnek ve hafiftirler. Dayanıklı ve uzun ömürlüdürler. Kimyasallarla fazla etkileşmezler. Bu nedenle saklama kabı olarak kullanılabilirler. Kolay şekillenirler. Üretim maliyetleri düşüktür. Zamanla birçok yerde ahşabın yerini aldığı için ormanların korunmasına destek olurlar. Hafif olmaları sayesinde kullanıldıkları alanlarda taşıma kolaylığı ve araçlarda yakıt tasarrufu gibi avantajlar sağlarlar. Yani arabaların dış çerçevesi. Birçoğu ısı ve ileti iletmemesi nedeniyle yeni kullanım alanlarını sunarlar. Tıpta ve diş hekimliğinde, protezlerde ve elektronik cihazlarda kullanılırlar. Geri dönüşüme uygun olanları bulunur. Peki zararları nelerdir? Atıkları görüntü kirliliğine neden olur. Doğada zararsız türlere parçalamaları çok uzun zaman alır. Bazı polimerlerin parçalanma ürünleri toprak ve su kirliliğine neden olur. Güneş ışınına maruz kalmış polimerler kendini oluşturan monomere dönüşüp ambalajdan gıdaya toksit madde geçmesine neden olur. Yani sıcak su. Yani şöyle düşünün, sizin bu pet bardak, pet şişeler oluyor ya, güneşte kaldığı zaman ne oluyor? Tekrar eski hallerine, yani daha doğrusu kendilerini oluşturan monomerlerine dönüşüp zehirli hale gelebiliyor. Petrol türevi maddelerden üretildiği için ülke ekonomisine Olumsuz etkiler yaratır. İmha edilmeleri zordur. Yakmak atmosfere zarar verir. Geri dönüşümleri mümkün olsa da toplama, taşıma, depolama, temizleme gibi maliyetler nedeniyle yenisini üretmekten daha pahalı olabilir. Geri dönüşümleri sonucu daha kalitesiz bir ürün oluşur. İlk kullanımlarından kaynaklanan kirlilikler yeni ürüne geçebilir. Günümüzde parçalanmayan polimer malzemelerin nedeniyle okyanuslardaki canlı yaşamı olumsuz etkilenmektedir. Bazı polimer çeşitleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Polistiren yalıtım ve koruyucu amaçlı amaçla kullanılır. Doğru. P E T meşrubat şişelerinin üretiminde kullanılır. Doğru. Teflon oldukça kaygan bir malzemedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yukarıda verilen polimerlerden hangilerinin iki farklı monomeri vardır? P E T, şimdi siz bunu hatırlıyorsunuz. Glikol ve politereftalik asidin birleşmesinden sonra polimerleşmesi sonucu oluşuyordu. Bu var. P V C sadece tek molekül olan polivinil klorürden meydana gelmişti. Bu değil. Kevlar da amin ve bazı asitlerin birleşiminden meydana gelmişti. O zaman cevabımız ne oluyor? bir ve üç oluyor. Yukarıda kavram haritasını veren polimerlere ait özelliklerden hangisi yanlıştır? Hafif oldukları için araçlarda kullanım, kullanımı yakıt tasarrufu sağlar. Doğru. Kolay işlenebilirler. Doğru. Güneş ışığı altında bozulmadan kalırlar. İşte bu yanlış. Bu olmaz. Isı ve elektriği genellikle iletmezler. Doğru. Atıkları çevre sularına yol açar. Doğru. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? üç oluyor. Oyuncak ve tekstil ürünlerinde kullanılan polimerlerin zararları. Polimerler güneş ısı, güneş ısı veya mekanik etkiler sonucunda zamanla kendisini oluşturan monomerlerin serbest radikallerine dönüşebilir. Bu maddeler aşağıdaki gibi canlı sorunlarına yol açabilir. Ciltte tahriş ve alerjik reaksiyonlarına, solunum rahatsızlıklarına, depresyona, kanserojen etkiye, üreme sorunlarına, bağışıklık sistemi sorunlarına yol açar. Polimerlerin çabuk bozulmasını önlemek ya da kullanım alanlarına uygun olarak yeni özellikler kazandırmak için bazı katkı maddeleri kullanılabilir. Bunların faydalarının yanında insan sağlığı için olumsuz etkileri de, etkileri de olabilir. Plastik ürünlerde yumuşaklığı artıran ftalatlar böbrek, karaciğer ve üreme organlarına zarar verebilirler. P E T şişelerinde oluşabilecek etilen glikol gözler, P E T şişelerinde oluşabilecek etilen glikol gözlerde ve solunum yollarında tahrişe neden olur ve kanserojen etkiye neden olabilir.
P V C çocuklarda endokrin sistemi sorunlarına neden olabilir. Elyaf tekstil ürünlerinde kullanılır. Gözlerde elyaf tekstil ürünlerinde kullanılan bir madde. Gözlerde ve solunum yollarında tahrişe ve cilde alerjik reaksiyonlarına neden olabilir. Tekstil ürünlerinde kullanılan halojenli alev geciktirici maddeler bağışıklık ve üreme sistemini olumsuz etkileyebilir. Polyester içeren tekstil ürünleri aşırı terlemeye neden olup vücudun ısıl dengesini bozarlar. İç çamaşırlarda kullanılan üreme, olan, üreme sorunlarına kadar uzanan sağlık sorunlarına neden olabilirler. Bisfenol, polikarbonat olarak bilinen şeffaf plastik malzeme üretiminde ve oyuncaklarda kullanılır. Kanserojen etkisi vardır. Plastik oyuncaklarda kullanılan kadmiyum ve kurşun gibi metaller sinir sistemi, böbrekler ve beyin gelişimine neden olabilirler arkadaşlar. Yukarıda verilen bazı polimerlerde bulunan maddelerin insan vücuduna zararlı etkileriyle eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Az önce okuduğumuz metinde hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ftalat ne yapıyordu? Böbrek ve karaciğer rahatsızlıklarına neden oluyordu. Polyester aşırı terleme sonucu zarar verdi insan vücuduna. P V C de çocuklardaki endokrin sistemine zarar veriyor. Geri dönüştürülebilir malzeme kullanımının ülke ekonomisine katkısı, polimerlerin geri dönüşümü, petrol türevi için ülkemizin dışa bağımlılığını azaltır, çevre olumsuz etkilerini azaltır. Bu, bu da dolaylı olarak arıtma, temizleme gibi maliyetleri düşürür. Kağıdın geri dönüşümü ormanların korunması sağlar, su ve enerji tasarrufunu sağlar, sera gazı salınımını azaltır. Camın geri dönüşümü enerji tasarrufunu sağlar. Çünkü camın eritilmesi için gereken enerji sıfırdan üretilmesi için gereken gerekenden daha azdır. Sera gazı salınımını azaltır, soda tüketimini, soda tüketimini azaltır. Metalin geri dönülmesi madencilik faaliyetleri sonucu oluşacak çevre sorunlarını azaltır, saflaştırma maliyetlerini azaltır, doğal kaynaklarımızın daha verimli kullanılmasını sağlar. Sera gazı salınımını azaltır arkadaşlar. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi geri dönüşümün sağladığı faydalardandır? Enerji tasarrufunu sağlar, doğru. Sera gazı salınımını azaltır, doğru. Doğal kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlar, evet. Ormanların korunmasını sağlar, toprak ve su kirliliğini azaltır. Hepsi doğruydu. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi